Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün size klozet neden sürekli su kaçırır onu anlatacağım. Şimdi bunun iki tane sebebi var. Bakın, birincisi şu musluk arızalıdır. Buradan böyle mesela şöyle sürekli su kaçırır. Onu nasıl anlayacaksınız? Çok küçük de böyle kaçırabilir. Bakın şu ucuna peçete koyarsınız şöyle. Mesela şöyle göstereyim. Bu kaçırmıyor da. Yukarıdan mı geldiğini, depodan mı, çubuktan mı geldiğini anlayamazsanız eğer şuraya şöyle peçete koyarsınız. Bakarsınız sürekli böyle nem geliyorsa bu taharet musluğundan kaçırıyor demektir. Onu değiştirmeniz lazım. İkincisi de arkadaşlar sürekli şuradan şırıl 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 su gelir. Bakın mesela az önce kaçırıyordu, ben yaptım ama size tekrar göstereyim. Bak geliyor tekrar mesela şuradan şırıl şırıl su geliyor. Depo su tutmuyor. Onun için de bakın. Bak, sağ elimle gösteriyorum. Şunu gövdeden tutuyorum. Saat yönünün tersine doğru çeviriyorum. Bakın geçmeli geldi. Şimdi evet. Benimkinin burada bir tane sekman var, plastik. Tek elimle yapıp tek elimle çektiğim için biraz oluyor. Bakın şöyle tırnağını kaldırdım. Bakın kaldırdım. Sekmanı çıkardım. Arkadaşlar şu conta kireçlenir. Ucuna pislik gelir, pislik yapışır, çamur yapışır. Su tutmaz. Bakın. Şunu şöyle güzelce bir temizliyorum. Ben az önce temizledim. Sizin için tekrar çekiyorum. Bakın. Bunun yönü neymiş? Bu şekilde. Tam tersi. Tam tersi gelecek şekilde contayı tekrardan bakın. Taktım. Bakın şöyle geçiriyorum. Bu işlem aslında çok basit. Ben tek elimle yaptığım için biraz zorlanıyorum. Tek elle yapmak bayağı bir zor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben bunu taktım. Bakın gördüğünüz gibi sekmanını da geçirdim. Contayı da ters taktım. Şimdi ikinci işleme geçiyoruz. Bakın. Hemen bunu böyle tutuyorum. Kalın gövdeden tutacaksınız. Şuradan tutarsanız muhtemelen parçanız kırılır, elinizde kalır. Şu gövdeden tutuyorum. Aşağıda yeri var. Bakın şöyle tırnağını getirdim. Bak gövdeden tutuyorum bakın. Çevirdim. Şu an geçti. Tekrar musluğumu açıyorum. Bakın.
Su akıtması kesti. Ayarlarımı yapıyorum hızlı bir şekilde. Bu arada şu sallanırsa eğer, sallanıyor biraz. Şu altından somun yok. Elini sıkarsınız. Şöyle sıktım. Bakın sıktım. Ara sıra bunları kontrol edin. Çünkü bunlar gevşek kalırsa sıkıntı olur. Yani klozetinizi bozar, kırılır falan. Şöyle bakın oldu. Size de göstereyim. Bakın kaçırmıyor artık. Şimdi bunu basıyorum. Hepiniz hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.